Nasıl merak ettim seni kızım ya, anlayamazsın sen beni ya. Vallahi çok merak ettim ya. Beynimi yedim, beynimi. Ya bak Yıldız, sen beni öldüreceksin ha, sana söyleyeyim. Sen beni öldüreceksin. Vallahi billahi öldüreceksin ya. Bu çocuk doğmadan ben bunun yani doğuşunu falan görmeden öleceğim. Ya tahtalı köye boy boylatacaksın beni ha.
Ya kocacığım ne yapayım? İçim geçivermiş.
Bu nasıl içmiş ya? Bu nasıl içmiş ya? Allah Allah! Ya bir insan bir mağazanın soyunma kabininde niye uyur kalır ya? Ya insan uyur mu kardeşim? Hadi diyelim uyudun. İçin geçti. E bir yarım saat falan kestir uyan ya. Allah Allah, sen benim asfalyalarımı niye attırıyorsun kızım? Asfalyalarım attı ya.
Ya Mesut sen de durmadan asfalyalar da atıyor kardeş ya. Ne kadar büyüttün, ne kadar uzattın ya. Ya Allah'tan temizlik etmişler de. Yoksa yengeyi unuturlardı orada, kilitli kalırdı sabaha kadar. Allah verip göstermez.
Allah korusun ya, Allah korumuş. Vallahi Allah korumuş ya.
Tabii.
Bana bak Yıldız. Bundan sonra bensiz hiçbir yere gitmiyorsun ha. Tamam mı? O kadar. Ben senin kocanım. Bana söylüyorsun nereye istiyorsan ben seni götürüyorum, getiriyorum, götürüyorum, getiriyorum, o kadar.
<laughs> Ay iyiymiş ya. O zaman her yere beraber mi gideceğiz kocacığım?
Allah Allah. Ya Yıldız. Çoluk çocuk evde perişan olmuş. Sen hala benimle cilveleşiyorsun. Bu ne biçim hormonmuş arkadaş? Bu nasıl bir hormonmuş ya? Bu nasıl bir hamilelikmiş ya? Ben böylesini ne gördüm ne duydum birader.
Ya tamam tamam Mesut uzatma, tamam hadi. Hadi iyi geceler. Bak dikkat et yenge gidip gene uyuyup kalmasın, Allah göstermesin. Takip et gör, içi geçir. De, hamile ya.
Tamam tamam sen merak etme. Bekçi Bekir'i bile derim. Ya bu Yıldız acayip bir kadın ya. Vallahi acayip ya. Bu hormonlar bunun beynini etkiledi ya. Böyle sabahtan akşama kadar orada burada uyuyor, içi geçiyor. Ondan sonra geliyor uykusu kaçıyor ya. Gece de beni uyutmuyor iyi mi? Beni delirtiyor ya. Vallahi fıttırtıyor beni ya. Ya tilt ediyor beni ya.
Tamam tamam sinirlenme. Sen dur asfalt yalan at, asfalt mıdır? Ne biçim konuşsan beni de konuşturmuyorsan ya.
Asfalya, asfalya.
Asfalt ya.
Sigorta lan, sizin sigorta dediğiniz şey.
He öyle mi?
Tabii. Onu atıyor böyle ince teli var, onu takıyorsun.
Ha. <laughs> Patladı ne?
O böyle atıyor, tamam, o tel kopunca asfalya atıyor.
Mı dedi?
Bu da benim tellerimi attırıyor yani, asfalya attırıyor.
Tamam tamam hadi uzatmayın tamam hadi iyi geceler. Canın yiyeyim kurban olayım sana ya öyle güzelliğine bak. E geldi işte daha ne istiyorsun? Yiğidine bize.
Ya biraderim. Vallahi sağ olasın ya. Allah senden razı olsun.
Eyvallah.
Vallahi Yıldız'ı buldun bize ya. Helal olsun vallahi.
Yenge dikkat et.
He.
Tamam dikkat edin. Siz de gidin şeye.
Senin boyuna posuna kurban olurum lan ben. Vallahi şu boya posa bak ya. Şu bıyıklara bak. Allah'ın yakışıklı şu kaşlara bak ya. Hele bıyıklara bak ya.
<laughs> Sen öyle topuklara basışan vay kurban olayım sana.
Hadi.
Tamam.
Oy. Tamam.
Hadi uzatma gidin evinize hadi.
Tamam.
Hadi.
O düdüğü de bir değiştir ya. Tam ötmüyor ha.
Ötmüyor bak.
Oğlum bak on, on mahalle öteden duyulması lazım ha. Tamam.
Konuşma hadi.
<laughs> Şşt, Yıldız.
Gidin evinize. Dikkat et uyumasın ha.
Tamam oğlum tamam, Allah Allah. Aha işte bu. Hep böyle öttür.
Aferin hadi bakayım.
Ergun Plak neydi sen burada?
Bekir abi senin amacı ne kurban olayım ya? Senin amacı ne kurban olayım ya? Ya sen bir kapıyı vursana. Sen koskoca bekçisin sen. Sen bir düdüğünü kullansana bir en azından öksürüğünü kullan bir bir şey yap ya. Benim ödümü kopartıyorsun sen ya.
Korktun mu? Seni suçüstü yakalamak istedim Ergun Plak. Neydi sen burada? Ama bunlar ne?
Kopya.
Kopya mı?
Kopya.
<laughs> Hadi bakayım hele bir kopya. Ya hiç güleceğim yoktu Ergun Plak Allah'ını seversen ya. Sen talebe mi sen? Yok. Mektepli mi sen? O da yok. Ya senin kopyayla ne işin olur Ergun Plak?
Çekmek için değil abi.
Yani bana bak, üstelik bunlar da suç ha.
Çekmek için değil zaten.
Haberin olsun.
Abi çekmek için değil diyorum ya ya. Bir çocuğa yardımcı oluyorum ya.
Ne? He?
Böyle küçük küçük çalışınca aklına giriyormuş küçük küçük. Ona, ona yardımcı oluyorum. Anca böyle giriyormuş aklına.
Allah Allah, ele girmiş. Pek inanmadım ama neyse.
Ben de.
Bana bak, bu kopya adi suça girir. Eğer adli olaydı, vay anam vay, sana hemen müdahale eder, seni alır götürürdüm, tamam mı Ergun Plak?
Ya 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 ya.
Ya Ergun Plak. <laughs> İnanmıyorum ben buna, İnanmıyorum. Bana bak, neyse, hadi iyi geceler. Fazla oyalanma bak, tamam mı? Dükkanı kapat, git eve yat. Dükkanı kapat, git eve. Dükkanı kapat, git eve yat. Dükkanı kapat, git. Ergun aynı türkü gibi oldu he. Dükkanı kapat, git eve yat. Dükkanı. Tamam tamam neyse hadi. Kapat şey et. Şey, he?
Pardon abi oyalandım ben de kusura bakma.
He. Dükkanı kapat, git eve yat.
Acayip oldu ya bu.
He, iyi oldu he.
Vallahi yepyeni bir türkü oldu ha.
Türkü gibi.
Dükkanı kapat git eve yat.
Git eve yat.
Dükkanı kapat git eve yat.
He. Tamam neyse şey etme, şımarma, giderim ben. Diyeceğim var mı? Hı?
Yok abi. Senin bir kızacağın var mı?
Yok, şimdilik bu kadar. Dükkanı kapat, git eve yat. Oyalanma fazla, hadi çabuk. Vay vay vay, hele Ahmet Efendi'nin arabaya bak. Cayır cayır yanır. Ulan Ahmet, Ahmet, Ahmet. E? Arabanın kapısı açık kalmış. Dur hele içine bakayım ya, bu dirdi ki ben teyip meyip aldım dirdi. Teyip nerede? Anam, vay anam teyip yok. Ulan teybi çalmışlar. Ahmet! Ahmet teyip çalmışlar. Ya vallahi Ahmet ben Ergun'u dükkandan çıktım hemen böyle yürüdüm baktım kapı açık, hemen böyle açıktı. Tabii sonra kapattım. Fark ettim yani şey sonra koşarak sana geldim ya.
Ben anlamıyorum ki abicim ya bunu nasıl açıyorlar ben anlamıyorum ki bunu ya.
Ya nasıl nasıl açıyorlar abicim işte ya. Kenardan bir tane şey var, onu oradan kenardan sokuyor. Tık diye kaldırıyor mandalı. Açıveriyor kapıyı. Sanayide çalıştın yani. Tak diye açıyorlar yani. Ben de bildiğimden değil yani. Anlatıyorlar. Oradan biliyorum yani.
Yani bu hesapta merkezi sistem. Sözüm ona son teknoloji yani. Bunu da açıyorlarsa artık.
Ah be Ahmetciğim. Çocuğum başka bir şey almışlar mı?
Yok anneciğim yok. Sadece teybi götürmüşler.
Ya bana bakın, bu aralar var o kadar büyük bir hırkızlık var ki teyip hırkızlığı inanamazsın Fehmi abi. Gözlerin yerinden oynar. Böyle bir şey olur mu ya Ahmet? Bana bak, yarın karakola gel, şikayetçi ol, tamam mı?
Yok ya, şikayetçi olacak bir şey yok. Şikayetçi olsa ne olur ya? Çalınan çalınmış artık. Bırak boş ver Allah aşkına. Sen kapa arabayı gel hadi içeri girelim. Hatta kapamaya gerek yok ya. Nasıl olsa açıyorlar. Boş ver.
Ahmetciğim.
Annem.
Çocuğum sen de gel, korkmuşsundur, bir şekerli su yapayım da iç hadi.
Yok be anneciğim ben ne korkacağım Allah'ını seversen. Tamam sen gir içeri geliyorum ben.
Tamam tamam.
Hadi anneciğim hadi.
Ahmet abim, hayırdır ne oldu?
Bir şey oldu yok. Arabaya hırsız girmiş.
Yapma ya. Bir şey almış mı abi? Bir şey almış?
Ne? Ne almış? Ne?
Bir şey diyorum, almış mı abi arabada?
Teybi çalmışlar Niyazi. Teyip, teyip.
Abi benim, benim aldığım. A- Ahmet abi, abi ne yaptın sen ya? Abi çaldırılır mı o teyp ya? Benim, benim sana kendi paramla aldığım ilk teypti ya. İlk hediyeydi abi. Abi ne yaptın? Hediye teyp çaldırılır mı abicim?
Hakikaten ama ya. Sen de Ahmet'im yani akıl edemedin. Şu teybin üzerine en azından bir küçük not yazaydın. Hediyedir. Lütfen çalmayınız diyeydin. <laughs> Belki ona dokunmazlardı.
Aa, aa abi tamam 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 abi. Ahmet abi ben çaktım mevzuyu, çaktım mevzuyu. Kırık plak Ergun'un işi bu. Tabii o çaldı abi. Ben aldım ya sana teybi, kıskandı. Hop götürdü abi. Belli. Ortada.
Ergun'u çağıralım da gelsin soralım. Lan bana bak. Gece gece beni kendine takma. Zaten mahallede adli bir olay yaşanıyor. Kendi darp olayınla olayı gölgeleme, ağzını burnunu kırmayayım. Senin fason teybine mi kaldım lan ben? Yer cücesi.
Fason mu? Fason mu? Ben o teybe kaç para verdim sen biliyor musun kırık plak Ergun?
Oğlum bana yakın.
Dükkanını alırım ben onun teybinin parasıyla, anladın mı? He?
Ya ben bunun planı kırarım vallahi billahi ya.
Ahmet abiciğim sen de arabayı...
Ya tamam be tamam. Tamam uzatmayın. Tamam Niyazi ya. Olacakla öleceği çare yok. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bekir abi ben yarın karakola uğrar. İfadeyi veririm tamam.
Hemen hadi. Eve mi gidiyorsun?
Evet.
Ya hadi, hadi iyi akşamlar.
Hadi sıkma canını hadi.
Haydi iyi akşamlar.
Hadi görüşürüz.
Hadi, hadi Ergun görüş, hadi iyi akşamlar. Hadi.
Hadi eyvallah.
Dolanmayın daha fazla, hadi evde.
Evet evet aynen aynen.
Haydi, hadi bakayım.
Sen bana demin hırsız mı dedin lan?
Yok, yok abi.
Sen bana demin hırsız dedin sanki.
Yok canım.
Ha?
Bekir abi, Bekir abi beraber yürüyelim mi abi?
Sanki dedin.
Tabii, korktun mu?
Kurban olduğum Rabbim, kalbim ne kadar temiz ya. Kalbim tertemiz ya. <laughs>